17 Ocak 1972 tarihinde benimsenen Bangladeş milli bayrağı dikdörtgen şeklindedir ve eni boyuna göre 10'a 6 oranındadır. Bayrağın rengi koyu yeşildir. İçinde kırmızı bir daire vardır. Bu dairenin yarıçapı bayrağın boyunun 5'te biridir ve bayrağın gönder kısmına daha yakındır. Hindistan'dan ayrılan bağımsız Pakistan Devleti'nin kuruluşu 1947'de ilan edildi. Bugün Bangladeş olarak bilinen Doğu Pakistan'ın liderliğini yapan Mucibür Rahman da Pakistan Devleti'nin kurucusu olan Muhammed Ali Cinnah'ı destekledi. Bengallerin çoğunluğunun desteklediği Mücibür Rahman liderliğindeki Avami Partisi'nin hedefi, daha sonra Bangladeş'in kurulduğu Doğu Pakistan'a özerklik kazandırmaktı. 16 Aralık 1971'de Pakistan'ın her bir köşesinde 9 ay süren ve Şeyh Mücibür Rahman liderliğindeki Kurtuluş Kuvvetleri ile Hindistan ordusu arasında yapılan Bangladeş Kurtuluş Savaşı ezici bir zaferle kazanıldı. Bu savaşın ardından Şeyh Mücibür Rahman, Bangladeş'in bağımsızlığını resmen ilan etti. 3 Mart 1971 tarihinde başkentteki Dakka Üniversitesi'nde tarihi bir gün yaşandı ve Bengallerin bayrağı ilk defa göndere çekildi. Şeyh Mücibür Rahman tarihi bir konuşma yaparak bağımsızlık için direniş ilan etti. Bayrak 1971'deki Bangladeş Kurtuluş Savaşı'nda kullanılan bayrakla aynı tasarıma sahiptir. Bengal bayrağı zemin rengi hariç Japon bayrağına benzemektedir. Bengal bayrağının zemini yeşildir. Bu renk İslam ülkelerinin bayraklarında sık sık görülen ve İslam dinini sembolize eden yeşildir. Ancak Bengallerin bayrağındaki yeşil renk, Bangladeş'in verimli doğasını ve gençliğini de gösterir. Bayrağın ortasındaki kırmızı daire, Bangladeş üzerine doğan güneşin ve Bengal Kurtuluş Savaşı'nda akan kanların sembolüdür. Eylül 1974'te Bengallerin bayrağı ilk defa Birleşmiş Milletler'de göndere çekildi. Ancak Çin, veto hakkını kullanarak 1972 ve 1973 yıllarında Bangladeş'in Birleşmiş Milletler'e katılmasına karşı çıktı. Bundan sonra Bangladeş bayrağı Birleşmiş Milletler kayıtlarında Bangladeş Devleti'nin bayrağı olarak değil, üye devlet bayrağı olarak anıldı.
1906 yılında Altın Ülkem adlı Bengal Milli Marşı, şair Rabindranath Tagore tarafından yazılıp bestelenmiştir. Bu şiirin ilk 10 kıtası 1972 tarihinde Milli Marş olarak resmen kabul edilmiştir. Bu milli marşta Altın Ülkem adıyla vurgulanmak istenen Bangladeş'in önemi ve hasat mevsiminden önceki altın rengindeki tarlalardır. Bangladeş bayrağı günümüzde 64 Bengal eyaletinde dalgalanmaktadır. Yoksullara yönelik bir bankacılık sistemi kurarak dünyanın beğenisini kazanan ve Nobel ödülü kazanan Muhammed Yunus, Bengallerin en önemli şahsiyetlerinden biridir. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.